Senin ağzına s**. Ağzına s**eyim oğlum ben seni. Yeter ya. Aynı günde açtım kaydı. Abi sinir krizi geçireceğim ama oğlum. Kalbim daraldı. Yardım et. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ya, ne oluyor orada ya? Buralar. Ya boşu boşuna attım bir de ya bir de. Ya beni bir sal. 3. Yeter. Psych. <laughs> Ya ben bire bastım, niye çalışmıyor? Bire basıyorum, çalışmıyor. Ya ne oluyor, ne oluyor? Ya ben sana ne yaptım? Ya Allah'ım, kafayı yiyeceğim. Neredeyim? Neredeyim lan? Neredeyim lan ben? Abi neredeyim? Abi ben böyle maçı kazan. Abi ben neredeyim? Uçuruma geldim. Uçuruma geldim arkadaşlar. Atlamam ki. Evet. Evet. Abi ben buraya nasıl geldim? Adam beni bir ultiyle fırlatmış. Adam beni yani iyi ki yapmış yani. Ben dansımı çakarım. Yeni bir dans alamıyorum ki. Ne yapıyoruz yani? Bu bir özellik mi? Hemen yeni özellik istiyorum ya. Ben yeni özellikler almak istiyorum. Oğlum yanlışlıkla şey yaptım. Abi ben buraya nasıl geldim? Ya o adam nasıl başardı bunu? Yani selamı. Oh! O da bas. Vay be. Çok üstüne alabiliyoruz mu? Birinci bölümden gördüğünüz gibi. Bunu bölüm bölüm yapmayı planlıyorum. Nasıl oluyoruz lan bunu?
<laughs> Korunuyorum. Şu an kalkanın böyle bak. Basın sonra böyle çekerseniz kalkan açık kalıyor. Canınız azken bunu kullanabilirsiniz. Ama çok da işe yaramıyor. Adam seni yerden yere sürüdüğünde zaten kalkan hiçbir şeye yaramıyor. Nasıl atıyoruz? <laughs> İyiymiş lan bu. Bak kalkan hala da açık. Hop tut. Oğlum tutsana. Atamıyorum. Oğlum ne oluyor? Abi bir kullandık mı? Dalga mı geçiyorsun? Ne alayım bari. Kimsenin kafasına fırlatacağım. Ama ya tutmadı. Tutmadı. Ayıp. Dur yeter. Yeter. Kameraman mı bir de o adam? Ya ben dördü basıyorum. Ya ya. Gelsene. Ha. Ya ikiye bastım ya iki. Ya benim ağzınız. Ya adam ya işlemedi 3. İşlemedi. Ya abicim abicim. Ben kalkan basıyorum. Ben kalkan basıyorum. Ben kalkan basıyorum. Onun çocuğu ben kalkan basıyorum. Kalkan basıyorum. Kalkan. Kalkan bir boka yaramıyor. Niye oyunda olmasa daha iyi ama. Ay şükür ederim yani oyunda olmasa. Şükürler ederim. Allah'ın delisi yine burada ya. Yine burada. Allah'ın delisi bak. Allah'ın delisi bak. Yine burada. Sen de buradasın. Bok yedik. Ya yapma ya onu yap. Ya yap. Kafayı yiyeceğim. Kafayı. Bak hiper şarjı çok az. Yeter ama. Ya sen de bir... Ya abi ben 3 havada bastım.
Ya abicim, ben anasını. Ya abicim. <laughs> Telefonumu kıracağım bak, telefonumu. Ağzına s**. Oyunumun ağzına s**. Aman. Delisi. Ya. Yeter. Aman. Ya abicim, üçü bastım ben. Üçü bastım. Üçü bastım ya. Abicim, ben üçü bastım ama. Obur obur. Abicim, ben biri bastım ama ya. Biri basınca bunun arkaya uçması gerekiyor. Böyle oyunun, bak, hatalı bir oyunu niye indirdiniz? Niye bu oyun Roblox'ta var? Roblox'ta oynadınız. Hiper şarjının anasını. Kafayı yiyeceğim. Bir defa. Overall. Ne oldu? Hiçbir şey yaramadı ya. Ultime hiçbir şey yaramadı. Ha! Abi. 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 Ha! Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Ya ya ben kafayı yiyeceğim. Abi, benim hiper şarjım hiçbir şey yaramadı. Hiçbir şey yaramadı. Bir kişiye bile dokunmadı ya. İkiye basamıyorum. Abi basılmıyor. Basılmıyor ya. Basılmıyor. Böyle onun anasını.